Sen ne okuyorsun?
Oley yaşasın.
Dağ efsanesi hakkında bir el yazması. Güya dağın tepesine çıkarsan her zaman olmak istediğin kişiliği sağlayan bir hazine varmış. Hah, saçma sapan bir hikaye. Saçma sapan hikaye severim. İstediğin kişiliği olmaya ne dersin? Tabii hazine varsa. Senin tuhaf huysuz çimen ordumuna çok Değil mi?
Anne.
Olmaz. Ben uzun boylu olmak istiyorum. Ne kadar uzunluktan bahsediyorsun? Bilmiyorum.
Bak Mirat amca ne aldı?
Deniz, iyi misin kızım?
Prenses Çiklet gibi.
Ozancığım bir durur musun? Elimi yüzümü yıkayayım.
Yüzünüz bembeyaz. Oturun isterseniz. Selma su getirir misin? İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim.
Deniz!
Anne! Anne!
Kapıyı aç. Çabuk kapıyı aç.
Anne! Anne!
Ağlama Ozan bak. Mirat amca bizi hastaneye götürecek oğlum.
Mehmet amca siz Ozan'la kalın. Ben ev telefonunu bağlattım. Size evden arayıp haber vereceğim, tamam?
Aa. Ne oluyor? Mirat ne oluyor? Aa.
Ağlama oğlum bak. Bak Mirat amca bizi arayacak, haber verecek. Sen güvenmiyor musun ona oğlum?
Mehmet amca ne oluyor ya? Aa, çok hızlı gidiyor bir de. Selma kız ne oldu?
Ya Deniz'in içi geçti. Mirat da hastaneye götürdü işte.
Kız Fikriye ne bağırıyorsun? Ne oldu, kime ne olmuş?
Ay ne bileyim Cemile abla ya. Kimsenin bizi insan yerine koyup bir izahat malumat verdiği yok ki. Deniz mi fenalaşmış, ne olmuş?
Tüh tüh, kadının başına gelen pişmiş tavuğun başına gelmez.
Hangisine?
Deniz'in hanginin olacak?
Vallahi bilemem. Ben Selma da olabilir diye düşündüm de abla. Malum. Kız gelin oldu geldi eve. Her gün bir olaylar olaylar. Ama olay molay durdurmuyor maşallah. Gerdeğe girmeyi de başarmış küçük aspa.
Kız, abuk sabuk konuşma. O gelin olalı kaç ay olmuştur?
Nereden biliyorsun?
E, gelinlik mi vardı sırtında geldiğinde?
Abla çeyiz mi vardı bu kız bu eve girdiğinde? Şu kapıdan içeri giren bir bohça bir dantel mi gördük biz? Allah Allah.
Ne bileyim ben.
Gördün mü Selma'nın üstündekini?
He, gördüm. Pek yakışmış maşallah.
Maşallahlar maşallahı. Herhalde Deniz'e kocayı kaptırmayayım diye giyinip süslenmeye başladı zar. Ne yapsın? Onunla yarışıyor. İster misin bu Deniz'de bunu böyle fit fiti sarışın şeyler içinde görünce böyle takadanak görüp şakadanak diye bayılmış olsun merdivenlerde.
Kız Fikriye zevzek zevzek konuşma. Ne olmuş Deniz'e hakikat?
Ama ne olacak be abla? Hayatında ilk defa eline temizlik bezi alıp temizliğe girişti ya bugün. Yamulmuştur. İlk günüydü bugün.
Ay yazık, yazık.
Ay nesine yazık abla be. Nesine yazık. Ömründe kendi pisini bulaşığını yıkamamış kadın. Senin benim gibi böyle kapıydı, pencereydi, pervazdı diye girişince iyi gene az yamulmuş bakma sen.
Ne oldu bana?
Kalkma, bayıldın. Hastaneye gidiyoruz.
Hemen eve geri dönelim. Sadece birazcık yorgundum o kadar.
Lütfen uzanır mısın? İlk önce bir hastaneye gidelim, doktor ne derse o, tamam?
Peki Ozan?
Merak etme, baban yanında.
Başım çok dönüyor.
Uzan dedim sana. Lütfen.
Anne!
Dur oğlum. Daha gelmezler. Nerede kaldın kızım?
Biraz yürüdüm.
Niye ağladı bu? Annem nerede?
Mirat Bey hastaneye götürdü.
Niye? Ne oldu?
Korkma. Biraz fenalaştı.
Nasıl ya? Bayıldı mı?
Bir başı döndü zar. Bir şey yok yani. Mirat Bey birazdan haber verecek zaten.
Hangi hastaneye gittiler?
Bilmiyorum kızım.
Baksana. Arayıp sorar mısın hangi hastane?
Ararlar dedi ya deden. Bitmiyor ki derdiniz.
Sen ne biçim insansın ya?
Asıl sen kendine bak. Hizmetçin yok burada.
Kızlar, yapmayın.
Alo. Tamam. Mirat.
Alo, annem nasıl? Söylerim, hangi hastanedesiniz? İyiymiş şimdi, serum takmışlar.
Oh, çok şükür. Bak, Ozan gördün mü? Annen iyiymiş. Ece, nereye?
Kendimi çok iyi hissediyorum. Artık şu serumu çıkarsalar da gitsek.
Tahlil neticelerini bir gelsin.
Ozan çok korkmuştur.
Şu an sadece kendini düşün. Olur mu? Ben konuştum. İyi olduğunu biliyorlar.
Çocuklardan başka bir şey düşünemiyorum. Bana bir şey olsa yarın öbür gün ne yapacaklar? Babam desen yaşlı, hasta.
Sana bir şey olmayacak. Çocuklarının büyüdüğünü, torunlarını göreceksin daha.
İnşallah Mirat Bey. İnşallah.
Ee, bir şey rica etsem.
Tabii.
Şu bey demeyi bıraksan olmaz mı? Ben sen diyorum garip oluyor. Yani sonuçta ikimiz de kader arkadaşıyız, öyle değil mi?
Vallahi benimki sadece dil alışkanlığı. Değiştirebilir miyim bilmiyorum.
Peki. Sen nasıl istersen.
Size de çok zahmet oldu. Bir teşekkür bile edemedim.
Şaka mı? Ne teşekkürü?
Her şey için. Hani derler ya, her güçlüğün yanında bir kolaylık vardır diye. İşte siz o kolaylık oldunuz bizim hayatımızda.
Estağfurullah.
Çocukların gözünün içine baktığım zaman içim kanıyor. Babalarına o kadar düşkündüler ki, hele Ece. Mutlu bir aileydik biz.
Sürekli içimden dua ediyorum sağ olması için. Bir gün bir yerlerden çıkıp gelsin diye.
Umarım. Sen güçlü bir kadınsın. O zamana kadar her şeyi idare edeceğini biliyorum.
Ben bile kendime güvenmezken bana o kadar güç veriyorsunuz ki.
Başaracağına bütün kalbimle inanıyorum.
Evet. Nasılız bakalım?
Gayet iyiyim. Artık gidebilir miyiz?
Tahlil sonuçları ne çıktı? Bir sorun yok inşallah.
Annem buradaymış, Deniz Öztuna. Hemen karşıdaki bölmede.
Çok şükür sonuçlar temiz. Bundan sonra evden aç karnına çıkmak yok. Duydun değil mi?
Eşiniz haklı. Kendiniz kadar bebeğinizi de düşünmelisiniz.
Ne?
Ne?
Test sonuçları pozitif. Hamilesiniz.